Benim tatlı kardeşim ne yapıyor? Gitmeye hazır mı? Canım benim. Oh, nasıl özledim. Ne oldu Nazlı?
Yine yaptım.
Ne yaptım?
Annem gibi öpüyorsun beni.
Annem kadar çok seviyorum da seni, ondan bir tanem. Çok şükür. Sağlığına kavuştun, çıkıyorsun artık.
Çıkıyorum değil mi abla?
E hadi hazırlan.
Ben dışarıda bekleyeyim, siz rahat hazırlanın.
Tamam Halil abi. Gel, gel bakalım. Sen giyin, ben kitaplarımı toplayayım.
Bunu giymek istiyorum. Kahraman Bey'in hediyesi.
Giy tabii bir tane. Sen ne istiyorsan onu giy. Annemize mektup mu yazdın? <gasps> Bu kalpler ne güzel olmuş.
Annem, sen, ben. Birbiri için atan üç kalbiz.
Öyleyiz ya bir tanem. Öyleyiz tabii. Annemize kavuşunca artık hiç ayrılmayacağız. Nazlı hadi. Hadi çabuk hazırlan. Sen gitmek istemiyor musun yoksa buradan? Hadi ablacığım.
Hemen. Abla, beraber fotoğraf çekilelim mi çıkınca? Anneme mektupla göndermek istiyorum.
Çektirelim tabii. Sen ne istiyorsan yapalım. Tamam mı bir tanem? Ne istersen.
Abla, bu ev çok güzel. Çok büyük.
Elif bırak bırak, ben hallederim, siz geçin.
Sağ ol Halil abi. Gel bakalım. Ben de sana evi gezdireyim.
Tamam.
Hadi.
Kahraman Bey, hoş geldiniz. Duymamışım geldiğinizi. Bir isteğiniz var mı?
Ayşe, bana bir kahve yapar mısın?
Hemen. Aa Elif, geldiniz mi?
Geldik geldik. Aysel abla, Nazlı.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Kahraman Bey'i de tanıyorsun zaten.
Merhaba Kahraman Bey.
Hoş geldin Nazlı. İyi gördüm seni maşallah.
Elbise için teşekkür edememiştim size. Sağ olun.
Ne demek? Yakışmış. Güle güle giy.
Biz artık çıkalım, sen de dinlen.
Ben de bir şeyler hazırlayayım size, getiririm yukarıya.
Zahmet etme hiç Aysel abla.
Aa, olur mu öyle şey canım? Hemen hazırlarım. Hadi.